Merhaba, bugün 2'ye 2 küpte Ortega metodunda hızlanmak için bazı taktikler göstereceğim. Artık en son hani Ortega metodunda en hızlı şekilde yapabileceğiniz şeyler bu kadar. Yani 4-5 saniye falan yapabilirsiniz en fazla Ortega ile. Bunları kullanarak. Şimdi hemen başlayayım. Birkaç örnek çözümde sonra örnek çözüm yapacağım. Önce birkaç taktik vereceğim. Şimdi ilk taktik olarak sadece beyazdan değil bütün renklerden başlayabilmeniz gerekiyor. Yani durumlar kolaysa önce mesela maviden başlayıp hani hepsinden küpü bitirebilmeniz gerekiyor. Sadece beyazdan değil. Şimdi ben buradaki taktikleri beyazla vereceğim. Çoğu kişi beyaza alışık olduğu için. Şimdi birincisi şu. Şimdi bunları böyle yerleştirirken kenarlarımızın bozuk olup olmayacağına bakacağız. Hani bozuk olabilir yani. Hepsinin düz olması gerekmiyor Ortega'da. Şimdi bunu buraya indirdiğim zaman morla kırmızı gelecek. Doğru olmayacak kenar. Yani bozuk olacak burası ama bunu getirdiğim zaman buradaki yeşille birleşecek. Burası doğru olacak. O yüzden burada bir tane blok olacak. Son layer yaparken burada blok aradığımız için bloğun burada olduğunu bileceğiz yani. Şimdi yapıyorum köşeleri. Burada gördüğünüz gibi blok oldu. Ondan sonra ikincisi, eğer şöyle bir şekilde başladıysanız, yani size küp bu şekilde karıştıysa sadece şunu indireceğiniz için bundan sonra gelecek OLL algoritmasını tahmin etmeye çalışın. Yani şimdi şunu yukarı çıkartacağız. Ondan sonra bunu çevireceğiz. Yani R, U ters, R ters yaparak buraya alacağımız için bu köşeyi. Bundan sonra şurada iki tane kenar oryantasyonu doğru. Burada da iki tanesi bize bakıyor olan durum gelecek. Bu da F, R, U, R prime, U prime, F prime yapıp çözeceğiz. Oradaki algoritmayı önceden bilmek tabi bayağı hız kazandıracak. Ondan sonra şimdi 15 saniye içinde verilen şeylerde bunlara bakıp çözümü hızlandırmaya çalışıyoruz. Burada bir bloğumuz olacak. Burada da OLL gelecek. Ondan sonra başlıyoruz. Bunu yaptık. Buradaki OLL'miz geldi. Burada bir tane bloğumuz var. OLL yaptıktan sonra yukarıdaki bloklardan bir tanesi de buraya geldi. Bloğu, gelen algoritmayı uygulayıp çözüyoruz. Şimdi bu algoritmayı bitirip çözdüğümüz zaman şöyle bir durum olacak. Hani tam çözülmüş şekilde gelmeyecek de şöyle olacak veya şöyle olacak. Biz bunu U hamlesiyle veya U ters hamlesiyle veya U2 hamlesiyle çözeceğiz. Şimdi bunu algoritmayı uyguladıktan sonra şöyle bir bakıyoruz küpü, ondan sonra uyguluyoruz. Bu da bize yaklaşık yarım saniye veya bir saniye kadar zaman kaybettiriyor. Bunu algoritmanın bir parçasıymış gibi önceden görerek uygularsak çok daha hızlı olacak. O yüzden şöyle yapıyoruz.
Şu şekilde tutuyorum ben. Bu iki bloğu gördükten sonra şuraya bakıyoruz. Bu iki blokta bu bloktaki renklerden bir tanesi burada. O yüzden U ters yaptığım zaman buradaki şeylerle eşlenecek burası. O yüzden bu da şey demek oluyor. Algoritmayı uyguladıktan sonra U ters yaparsak küp tamamen çözülecek. Hani böyle değil de böyle bitecek. Biz U ters yapacağız. Tamamen çözülecek. Yani algoritmanın sonuna bir tane U ters ekleyerek hızlı bir şekilde bitirebiliriz. Şimdi bunu deneyelim. U ters. Normalde böyle olacaktı. O R hamlesiyle birlikte U tersi yapınca bayağı bir hız kazanıyor. Sonra diğer şekilde de eğer burada gördüğünüz zaman rengi bu tarafa doğru gidecekse U, diğer tarafa doğru gidecekse U ters yaparak onu belirleyeceksiniz. Şimdi bir tane de şu var. U ters değil de şöyle yaptığınız zaman bu renklerin iki tanesini de göremeyeceksiniz zaten. Buralara bakmanız gerek yok. Bu ikisi zıt olduğu zaman. Bu ikisi zıt olduğu zaman direkt U2. Yani U2. Şimdi hemen hemen U2 yapıp bitiriyorsunuz. Sanki algoritmanın devamıymış gibi düşünürseniz çok daha rahat olacaktır. Şimdi 3 veya 4 tane örnek çözüm yapacağım. Ama beyazdan başlayarak değil, diğer renklerden. Sizin de bunu öğrenmenizi tavsiye ederim çünkü çok zor değil. Yani 3'e 3 küpte biraz zor da bunda gayet kolay. Şimdi bakıyorum. Şurada bir sarı veya beyaz bloklar gördüm. Şimdi bunda beyazdan başlayacağız çünkü bayağı kolay bir durum geldi. Şimdi şöyle tutayım. Bunu böyle yaptığımız zaman bunu buraya getiriyoruz. Ondan sonra bu köşeye indiriyoruz. Sonra hemen OLL'ye bakıp suyun geldi. Ondan sonra T permütasyonu. Şimdi bunda şu kırmızı bloğu gördüm. Bir tanesi de burada. Bunu U2 yaptığım zaman buraya getireceğim. Bu da buraya, kırmızı buraya bakacak şekilde gelecek. Şöyle olduğu gibi. Şimdi R2 yapacağız. Ondan sonra kırmızı buraya gelecek. U2 yapıp buraya getireceğim. R2, U2 yapıp buraya getirdim. Ondan sonra aldım. Buradaki bloğu gördük. Sonra şöyle baktığım zaman Şu iki mor bloğu gördüm. Şimdi kırmızıdan yaptığımız için burada morlara bakacağız. Arkada da iki tane var. Bakıyoruz. Evet. Ondan sonra bunun algoritmasını uyguluyoruz. Ondan sonra demin gördüğüm gibi burada sarı var. Hamlemiz U ters olacak. Bitirdikten sonra U ters. Şimdi mesela mor böyle geldi 3 tane. Diğer köşede burada gayet rahat. Yeşil de aynı şekilde gelmiş. Şimdi ben morla yapacağım. Ondan sonra morla yapacağım için kırmızı kenarlara bakıyorum. Oryantasyon doğru olan bir şey yok burada. Bu yukarı çıkacak büyük ihtimalle. Şurada iki tane gelecek. Hani önceden tahmin etmeye çalışıyorum. Yaptığımız zaman şu ikisi geldi. Ondan sonra buradaki bloğu gördük. Şimdi buraya bakıyoruz. Burada hemen yeşili gördük. Bunu tabi benim şimdi yaptığımız gibi bakmamız gerekiyor. Yani algoritmayı görürken, algoritmayı direkt bunu görür görmez uygularken tak burayı görmemiz gerekiyor. Buradaki hamle U olacak. U. Ondan sonra bir tane daha yapalım. Burada yeşilden yapalım. Yeşil. Evet, yeşil güzel. Neden? Şimdi şurada yeşil blok var. Burada da yeşil var. Bunu U2 yaptığım zaman bu yeşil bloğun üstüne gelecek. U2 ve R ters yapıp tamamen burayı bitireceğiz. Şimdi bakıyorum. U2 yaptığım zaman bu mavi buraya gelecek. Ondan sonra mavi burada. Şurası da şuraya gelecek. Suyun da gelebilir. Şu iki köşenin doğru olduğu bölümde gelebilir. Bakıyoruz. Ve suyun geldi. Antisün. Şimdi antisünü uyguluyorum. Ondan sonra buradaki bloğu gördük. Ters Z2 yapıyoruz. Evet. Sorunuz varsa forumdan sorabilirsiniz. Bundan sonraki video OPM2 blindfolded metodu olacak. Gözü kapalı çözmek için. Bayağıdır beklenen bir anlatımdı. Onu en kısa sürede yapmaya çalışacağım. Kolay gelsin.